Lalezar teyze, hastalıktan çocuklarınızı kaybetmişsiniz. Olayın hikayesini anlatır mısın bize?
Kızamık hastalığı geldi. Beşi birden hastalandı. İki kardeşin çocuğuydu. Ebemin kardeşinin torunlarıydı. on beş günün içinde önce Ürüştü vefat etti. Onun arkasına Karabağ, arkasına Gülname, kızlar. on beş günün içinde dördü öldü, Mevlüt kaldı. Mevlüt yirmi gün çekti. Bu başının buralarının etini kanattı. Bütün ağzını burnunu kanattı. Ondan sonra yirmi beş gün değişin o da vefat etti. Onlara ebem Aşık Mirem ağıt söyledi.
Kızamıktan kızarıyor yüzleri, öksürükten duman alır gözleri. Öksürükten duman alır gözleri. Çiçek toplamaya saldı kızları, Ürüştüm karabeyim ile mevlidim. Mevlidimde beş bebeğinde sesi, Ürüştüm karabeyim ile mevlidim. Fatih'u nameyim ile mevlidim.